Sevgili Koç burcu ve sevgili Boğa burcu dostlarım, bugünkü videomda şimdi otuz Ocak yirmi iki Şubat tarihleri arasındaki Merkür Retrosu sizi nasıl etkileyecek onları anlatmaya çalışacağım. Elimde tarot destem var ve astrolojik anlamda kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi Merkür biliyorsunuz, daha önce de söz ettim, hiçbir zaman geri gitmez. Biz onu dünyada olduğumuz için geri gidiyormuş gibi algılarız. Bu bir yanılgıdır sadece. Merkür yine yerindedir. Ya böyle yavaşlamıştır hareketi, azalmıştır ya da işte biraz durağan harekete geçer zaman zaman. Senede üç kez retro hareket yapar, yirmi bir gün sürer, üç hafta sürer ve bizi gerçekten hangi evimizdeyse o evin konuları ilgilendirir. Şimdi o evin konularıyla ilgili durumlarda yavaşlamalar, fırsatlar ya da hangi evde Merkür Retrosu varsa o evimizle ilgili konular bizim önümüze serilir. Yani bunun negatif olması gerekmez. Ayrıca da şunu belirteyim. Bazı dostlarımın Merkür retro olabilir natal haritalarında, doğum haritalarında. Onlara da coşturur ve fırsatlar verir. Benim büyük oğlum da Merkür Retrosu'nda doğmuştur. Ona da fırsatlar veriyor. Ben onu da biliyorum. Şimdi sevgili dostlarım böylece devam edelim ama yani bu felaket falan değil Merkür Retrosu, tam tersi fırsatları da getiriyor ama Merkür Retrosu'nda elektronik cihazlara dikkat edelim. Dedikodulara karşı uyanık olalım. İşte gereksiz insanlardan, gereksiz konuşmalardan uzak durursak bu retroyu çok rahat bir şekilde geçirebiliriz. Koçlarla başlamak istiyorum. Sevgili Koç burçları, sizlerin on birinci evinizde gerçekleşecek olan bu Merkür Retrosu, kulüpler, dernekler, sosyal yardım kuruluşları, entelektüel faaliyetler, ani olaylar, ani başlangıçlar ve ani bitişler yoluyla etki edecek olan Merkür Retrosu, bakalım genel olarak neler verecek size, neler alıp neler götürebilir, genel durum nedir, aşk hayatı nedir, iş hayatı nedir? Onlara bir bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Şimdi Merkür Retrosu on birinci evinizde, bakalım sizlere neler veriyor. Genel durum nedir?
Şimdi genel duruma bakacak olursam sevgili dostlarım, dost kim, düşman kim öğreneceksin sevgili Koç burcu. Bazıları yüzüne gülerken arkandan dolap çevirmiş, bunları anlayacaksın. Aynı zamanda çatışmalar yaşayacağın, belki bazı dostlarla yolunun ayrılacağı ama senin kazançlı çıkacağın bir evredesin. Bir takım yardımlar yapabilirsin hayvan dostlarımıza, bir takım yardımlar yapabilirsin kimsesiz çocuklara ya da bazı olayların gidişatını değiştirebilirsin. Yeni dernekler, yeni kuruluşlar, bakın astrolojik anlamda da belirttim. Yeni yerler, yeni kapılar açılıyor. Entelektüel çevrelere girebilirsin. Bazı dostlarım, bazı koçtaşlarım yeni çevrelere girmeleriyle beraber yeni bilgiler edinecekler. Hayatınızda olması gerekenler duracak, gitmesi gerekenleri göndereceksiniz. Mesela balık burcu olabilir, yengeç, akrep burcu olabilir. Bunlardan biraz zarar görebilirsiniz. Bunlarla ikili ilişkilerde sıkıntı var. Bunlarla aynı zamanda böyle samimiyet konusunda sıkıntılar var. Onlarla ilişkinizi sonlandırabilirsin ya da sonlandırmasan bile düzeltmek için gayret edeceksin sevgili dostum. Onlara bir çeki düzen ver kendine diyebilirsin. Şimdi genel olarak bakıyorum. Bu durumda iş ve para durumları nedir? Sevgili koçtaşlarım. Şimdi iş ve para durumu sevgili koçtaşım biraz sıkıntı verdi. İşle ilgili sanki iş arkadaşlarına dikkat et diyor bize. İş arkadaşlarında sıkıntılar var ve işle ilgili bir değişim yaşamak istiyorsun. Biraz daha bekle, retroda iş değiştirmen doğru olmaz. Belki yanlış insanlara çatarsın ya da yanlışlıklar birbirini kovalar, doğru işi bulamazsın diyor. Şu anda biraz işe bir ayağın gidiyor, bir ayağın geri gidiyor. Bir ileri bir geri hamle yapıyorsun işinde. Bazen çok memnunsun, bazen sıkıntı veriyor sevgili dostum. Şimdi retroda bazı güçlükleri yeneceğini, uzaklardan gelen haberle beraber ya yola gideceksin ya da işinle ilgili bir görüşmeler yapacaksın. Yeni bir iş görüşmesi yapabilirsin. Güçlükleri yenebilirsin. Aslan, yay ya da kova burçlarından birileriyle dostlukların artacak. Harekete geçtiğini görüyorum. İş konusunda çok önemli bir kazanç yok ama Kayıp da yok. Yani iş ve para konusu olduğu yerde sayıyor. Senin işinin ilerlemesi ya da sıkıntılı olan işten kurtulma gibi bir çaban var. Bunu iyi değerlendir sevgili koçtaşım. Bakalım sağlık durumu neler söylüyor sevgili dostlarım. Sağlık durumuna bir bakalım. Sağlık durumun iyi ama bazı tahliller falan yaptırman gerekiyor sevgili dostum. Bazı tahliller yaptırman senin için iyi olacak. Aslında sağlık konusunda bazı dostlarımın deri hastalıklarına, bazı dostlarımın da kemik ve omurga sorunlarına dikkat etmesi gerekiyor. Spor yoluyla olsun, bazı işte diyet yoluyla olsun sorunları çözmeye başlayacaksın. Yavaş yavaş başlanmış bile. Bu zaten Koç burcunun kartıdır. Sağlığın yerinde olacak. Baş dönmeleri ve migrene dikkat et. Başınla ilgili sorunlar ve kan ile ilgili sorunlar ortaya çıkabilir sevgili koçtaşım. Fakat sorunlarını çözdüğünü görüyorum. Sıkıntılar biraz da maddi kayıplardan dolayı olmuş, psikolojik anlamda bazı rahatsızlıklar var. Alacağın bir tahlil sonucu ya da göreceğin bir tedavi sonucu yüzün gülecek sevgili dostlarım. Eğer diyete girdiysen başarılı bir diyet olacağını, kilo verebileceğini, sağlığını koruyabileceğini düşünüyorum. Bakalım aşk neler vaat ediyor sevgili dostlarım. Aşka geliyorum. Sevgili koçtaşım, aşkta bir kilitlenme söz konusu. Aşkta bir takım haberler bekliyorsun. Sanki duygusal anlamda neşeli haberler gelmiş ama şu anda bir kilitlenme söz konusu. Kilitlerini aşacağını, sıkıntıların giderileceğini görüyorum. Kalbi boş olan sevgili koçtaşım evlenme teklifi alabilir, parmağına yüzüğünü geçirebilirsin. Yuva kurmak konusunda oldukça iyisin. Boğa ve kova burçlarıyla ilişkin varsa sağlıklı ve yerinde olacak, güçlükleri aşacaksın. Aslan burçlarıyla bazı sorunlar yaşayabilirsin. Yay burçlarıyla ayrılık kararı alabilirsin. Akrep burçlarıyla ilgili de bir ihanet haberi seni yıkabilir sevgili koçtaşım. Ama onun dışında dediğim gibi boğayla da kovayla da çok iyi gidecek. Sıkıntıların aşılacağı bir dönem. Evlenme teklifi alabilirsin. Mantık evliliği için uygun bir dönem bu Merkür Retrosu senin için sevgili koçtaşlarım.
Boğa burçlarına geldiğimde genel durum nedir? Boğa burçları şöyle astrolojik anlamda bu retroyu onuncu evlerinde karşılayacaklar sevgili dostlarım. Kariyer evinde, ün, şan, sosyal statü evinde karşılayacaklar. Birdenbire ünlenebilirler, sosyal başarıları ön plana çıkabilir ya da sevgili dostlarım bazı boğa burçları daha önce kat etmedikleri mesleki başarılarını bu retroda kat edebilirler. Terfi almadılarsa bu retroda terfi edeceklerdir. Mesleki anlamda değişimler söz konusu. Şehir değişimi olabilir, iş değişimi olabilir. Birdenbire işte işiyle ilgili amirleriyle, patronlarıyla ya da kendisi işverense yanında çalışanlarla bütün sorunları halledebilirler. Bu retro boğa burçlarına çok iyi gelecek. Bakalım neler olacak. Şimdi genel olarak boğa burçlarının retrosuna bir bakalım. onuncu evdeki retro onları nasıl etkiliyor? Evet, genel olarak mahkemelik bir işiniz varsa çözülecek ve iş yerinde olsun, özel hayatınızda olsun bazı olayları muhakeme etme, değerlendirme ve bu olayların ileriye hamle yapması için, ilerlemesi için çalışmanız gerekecek. Bazı boğa burcu arkadaşlarım uykusuz günler, uykusuz geceler geçirebilirsin. Uykusuzluğun sebebi iki arada bir derede kalman, fazlaca yorulman, belki iki şehir arasında gidip geliyorsun. Belki iki insan arasında gidip geliyorsun, yorgunluk var ve bitkinlik var sevgili dostum. Şu anda bir kabuk değiştirmek istediğini, bunu başaracağını, değişimin senin lehinde olacağını söyleyebilirim. Bazı boğa burcu dostlarım zaferle sonuçlanacak işlere girişmeye kalkışacaklar, başarılılar. Parasal yönden sorunları çözmeye yeltenecekler. Haydi tam zamanı diyorum. Parasal sorunlar da çözülüyor diyorum bazı boğa burçlarına. Ve aslında uykusuzluğun sebebi planlamalarını doğru yapmaya çalışman, mükemmelliyetçi olman. Zaten mükemmeldir boğa burçları. E, toprak grubu oldukları için diğer toprak grubu başaklar gibi, oğlaklar gibi mükemmelliyetçidirler. Gerçekten de kafalarına koyduklarını yaparlar, yapacaklar da. Gerek aslan burçlarıyla, gerek terazi burçlarıyla aralarındaki problemleri çözebilecekler. Bazıları bu burçlarla problem yaşasa da sevgili boğalar, e, aldırış etmeyeceksiniz, fazla büyütmeyeceksiniz bu konuyu. Gelip geçeceksiniz. Bunları söyleyebilirim. İş ve para durumu ne alemde? Geçmişte kayıplar yaşadım.
Sevgili Boğa Burcu, iş ve para konusunda geçmişte kayıplar yaşadın ya da geçmişte tatsız bir takım olaylar oldu ve bu olayların neticesinde darıldın, gücendin, kırıldın, e, bazen düşmanlar edindin. Parasal yönden çok büyük bir akış, nakit akışı olmadı ama aileden kalanlar olsun, e, geçmişten getirdiğin birikimler olsun, onunla rahat bir yaşam sürdün. Bu retroda da rahat bir döneme işaret ediyor. Pek bir para sıkıntısı gözükmüyor. Borç alıp verme gibi durumlar söz konusu değil ama e, bazı e, yarım kalan işler tamamlanacak. Yine rahat yaşayacaksın. Varsa kira ödemen rahat ödeniyor. Varsa herhangi bir ödemeyle ilgili problemler çözülüyor. Ama şu an için sevgili dostlarım bir önemli bir akış yok. İşinle ilgili kabul göreceksin. Bir sınava girdiysen işe kabul edileceksin ya da yeni iş fırsatlarını değerlendireceksin. Yalnız geçmişe takılma. Geçmişe takılırsan yanlış yaparsın, geliri tıkarsın diyor. Geçmişte bazı yanlışlar yapılmış. Geçmişindeki insanlar seni aldatmış, kullanmış olabilir ya da kayıplar yaşamış olabilirsin. Bu senin hatan da olabilir. Ama hatadır bu, insandır, hata yapabilir. Çok takılma diyorum. Bu hafta, yani Merkür Retrosu'nun olduğu üç hafta boyunca, bu hafta diyorum, özür dilerim. Merkür Retrosu'nun olduğu üç hafta boyunca rahatın, huzurun yerinde. Nakit akışı için biraz lütfen bekle. Bakalım sağlık durumları neler var? Sevgili boğalarda, Ay burcu boğa, yükselen boğalarda dinlesinler. Şimdi sağlık durumunuz biraz baş dönmesi, biraz kan değerlerinin inip çıkması olayınız var. Ya da etrafınızdaki kişilerin sağlık problemleri, vücutta ödem ve aynı zamanda bazı problemlerin aşılamaması var. Mesela kilo problemi aşılamayabilir. Mesela tiroid sorunu varsa ön planda olabilir. Bunların e, giderilmesi yönünde adımlar atacaksınız, çalışmalar yapacaksınız. Belki bir diyet, belki mantıklı bir davranış sizi iyi yönde etkileyecek sevgili dostlarım. Kalbe de çok dikkat etmeniz lazım. Sırt ağrıları ve kalp ağrıları sevgili boğa burçlarını e, stres e, ve e, böyle olumsuzluğa itebilir. Kalp ağrısı sizi üzebilir. Bu da stresten kaynaklı gözüküyor. Biraz da tansiyon problemlerine dikkat edin diyorum. Bakalım aşk ne durumda sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay burcu boğalar. Aşk ne durumda? Aşk seni yormuş.
Aşk seni yormuş, aşk seni üzmüş, aşık olduğun, platonik aşık olduğun ya da gerçekten tensel anlamda beraber olduğun insan sanki birisiyle evli ya da bir ilişkisi zaten var. İlişkisi kötü, evliliği kötü. Zaten o sana bilinçaltından mesaj göndermese sen onunla aşk yaşamazdın. Şu anda uzakta bulunan kişiden alacağın haber var. Uzakta bulunan ve aranızın soğuk olduğu bir sevgiliniz, bir partneriniz aniden arayacak. Sevgili boğa burçları, eğer küslük yaşıyorsanız bu Merkür Retrosu sana sevgilini uzaklardan getirebilir. Uzaklaşan sevgiliyi getirebilir, barışı getirebilir. Mutlu mesut gözüküyorsun. Her ne sorun varsa, aranızda büyü, negatif enerji, nazar gibi bir durum varsa bunun çözüldüğünü, yorulduğun ve negatif enerji sonucu, nazar, büyü gibi enerji sonucu ayrıldığın kişinin gelen haberiyle, gelen mesajıyla beraber sevineceksin. Sevgili Boğa burcu, bu Merkür Retrosu sana yarıyor. Sevgilinle barışıyorsun, evlilik kararı alıyorsun. Haydi hayırlısı bakalım. Sevgili dostlarım, şimdi çektiğim videoda e, sevgili Koç burçları ve Boğa burçlarını okumaya çalıştım. Her ikisini de yorumladım. Eğer benden bireysel danışmanlık al- almak isterseniz numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı ulaşabilirsiniz. Ya da sevgili dostlarım, kahve falı bakımı, astroloji danışmanlığı, spiritüel danışmanlık konularında da size hizmet vermekteyim. YouTube'dan AstroCanan Canoğlu, lütfen ulaşın ve beğeni bırakın. Beni sevindirirsiniz ve Instagram'dan AstroCanan e, Instagram sayfam. Orada etiketlemeyi unutmayın. Dostlarınızı haberdar edin. Canlı yayınlarıma katılın. Bana onur verin, şeref verin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Hepinizi seviyorum. Allah gönlünüze göre versin.